Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu siyah boncukla başlıyorum. Sonra bir siyah daha var. Beyaz, beyaz, siyah, siyah, siyah olarak yukarı çıkıyoruz. Bu sırayı siyah, siyah, beyaz, beyaz, siyah, siyah, siyahla tamamladık. Yukarıdan dönüyorum. İlk boncuğum siyah, siyah, beyaz, beyaz, siyah, siyah olacak. Bu sırayı da siyah, siyah, beyaz, beyaz, siyah, siyah, siyahla tamamladık. Şimdi dönerek siyah, siyah, beyaz, beyaz, beyaz ve siyahla bu sırayı yapıyorum. Şimdi dönerek son attığım siyah boncuğun içine geleceğim. Oradan devam edeceğim.
Burada ilk boncuğumuz altın. Ondan sonra bir, iki, üç beyaz boncuktan sonra bir altın boncuğumuz daha var. Bir altın, üç beyaz ve bir altınla bu sırayı tamamladıktan sonra çaprazına geçiyorum. dört tane beyaz boncukla yukarı çıkış yapacağım. Bu sırada dört tane beyaz boncuk var. Altının yanına bir altın boncuk koyacağım. Tekrar üç beyaz boncukla aşağı iniyorum. Altın boncuğun yanına da bir altın boncuk koyarak sırayı tamamlıyorum. Son attığım altın boncuğun içine giriş yapacağım.
Şu altın boncukla başlıyorum. Sonra iki tane beyaz bir altınla sıra tamamlanıyor. Tekrar bu boncuğun çaprazına dönüş yapıyorum. Burada altın, beyaz ve altın boncukla sırayı tamamlamış olacağım. Altın, beyaz ve altın boncukla sırayı tamamlıyorum. Burada iki altın boncuk kullanıyorum. Artık figürün tamamlamasına bir tane boncuk kaldı. Ama bu boncukların üzerine daha sonra şu kulbu yaparak kolye aparatı ya da küpe yapmak için bir kulp oluşturacağım. Şimdi buradan dönüş yapacağım. Sıranın son altın boncuğunu da yerleştirdikten sonra kulbu yapmaya devam edeceğim.
Bu boncukların da üzerine birer altın boncuk takıp onları da birleştirince kulbum ortaya çıkmış olacak. Şu arayı boş bırakıyorum. Böylece N harfimizi tamamladık. Şimdi bunun içinden birkaç kere dolaşıp sağlamlaştırdıktan sonra da figürümü bitirmiş olacağım. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.